Hafta sonu ne içindir? Hafta sonu evde çayınızı, kahvenizi alıp dizi, film izlerken veya bir şeyler yaparken kafa dinlemektir. Kafa dağıtmaktır. Budur. Peki ben bu sesle bunu nasıl yapacağım şimdi? Yeter. Bu neymiş ya böyle ya? Şimdi tam videoya giriş yapacaktım. Ama öyle bir ses var ki. İşte böyle bir ses var şu anda. Evet, camı kapatıp devam edebilir miyim? Yani sanırım evet, devam edebilirim. Ama arka odalarda cam açık ve yine de ses geliyor. O yüzden videoya geliyor mu bilmiyorum. Şimdi kontrol edeceğim. Gelmiyorsa devam edeceğim. Geliyorsa da bu ses kesildiğinde video devam edeceğim. Nasıl fikir? Güzel fikir. Şu an durdu. O yüzden devam edebiliriz. Ama onun öncesinde şunlar var ya benim, bu kedi bıyığı. Onları bir halledeyim, sonra geliyorum. Kapıyı kapatacağım buradan. Hiç ses gelmesin hiçbir yerden. Çünkü çok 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 gürültü var. Yani tüm camları, tüm kapıları falan kapatmam gerekiyor. Ona da yani üşendim biraz. Hala geliyor sanırım ya. Her neyse, şu kedi bıyığını hallettim. Hiç sevmiyorum zaten çıkmasını. Yani zaten bende şöyle bir şey var. Hem yavaş çıkıyor hem az çıkıyor. Hiç çıkmasa daha mutlu olacağım. Çünkü uğraştırıyor boş yere. Bir de hani bazen üşeniyorum. O yüzden kötü durabiliyor. Ama dışarı çıkarken tabii yine hallediyorum da. Evde bile olsam kendime bakınca böyle şey yani olmuyor yani. Sevmiyorum. Şu an böyle temiz işte, ne güzel. Görüyor musun? Nasıl temiz? Evet, ben sanırım bu ses bitince devam edeceğim videoya. Hem şu an saat 11.30. Saatte biraz şey olur. Kahve falan yaparım ve bir şeyler anlatırım. Çünkü anlatacaklarım var. Çünkü mezun oldum ben. Ama o ayrı bir videonun da konusu olacak. Çünkü aklımda bir şey var. Şey olacak yani. Neyse. Bu sesler bitsin. Ne zaman biter bilmiyorum. Çünkü bir yarım saat, bir saattir böyle devam ediyor. Sesler bittikten sonra görüşürüz. Yeter. Bu neymiş ya böyle ya? Neymiş ya? Bu arada son zamanlarda, son belki de bir aydır, hani havalarda ısındı, Haziran'ın sonlarına yaklaştık sonuçta. Son bir aydır bu sesler hafta sonları var. Hafta sonu ne içindir? Hafta sonu evde, eğer evde vakit geçirmeyi seviyorsanız evde oturup çayınızı, kahvenizi alıp dizi, film izlerken veya bir şeyler yaparken kafa dinlemektir. Kafa dağıtmaktır. Budur. Peki ben bu sesle bunu nasıl yapacağım şimdi? Tüm camları kapatacağım. Yine de ses gelecek. Neden gelecek? Çünkü direkt kapımın önünde oluyor bunlar. Bir de benim şöyle bir şeyim var, ben hani gürültülü bir sokakta <laughs> yaşıyorum.
Bu ayrı bir şey tabii. Ama hafta içi de böyle. Yani sokakta hep gürültü var. Sabah başlıyor, akşam 6'ya 7'ye kadar. Ve hani benim gürültüden kaçma noktalarım sadece hafta sonları, cumartesiden sonrası, yani cumartesi akşamı veya pazar günü oluyor. Bir de tabii ki hani akşamları ve geceleri, ki ben gece oturmayı sevmediğim için ve akşam saat 9'dan sonra zaten benim uykum geldiği için saat 11-12 gibi uyuyorum. Bana tek cumartesi ve pazar kalıyor. Pazar günleri genelde hep sessiz olur. Ama bu olduğu zaman kötü oluyor. Tabii bugün cumartesi ama yarın da bu olacak mı? Olabilir. Çünkü oluyor. Ve ben buna çok sinir oluyorum. Çünkü kafa dinlemek istiyorum. Ha belki bazı insanlar şey diyebilir. İnsanlar bunu nerede yapacak? Sokakta yapmayacak. Çünkü sokakta insanlar yaşıyor. Ben yapıyor muyum dışarı çıkıp burada istediğim şeyleri açayım mı böyle yüksek sesle dinleteyim mi insanlara böyle? Hani davul sesi okey tamam. Ben de bas gitar açacağım. Ben de ne bileyim elektro gitar açacağım. Olur mu? Nasıl olur? Çok güzel olur. Ben gıy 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 olur sonra her yer. Mesela ben şimdi şu şarkıyı açsam ve herkese saatlerce bunu ve benzerlerini dinletsem ne olur? Düşünelim. Saatlerce dinletemeyiz bile, değil mi? Belki 2-3 dakikada hemen kesilir müzik. Neden kesilir? Çünkü insanlar gelir ve der ki kapat şunu. Peki biz şu an buna gidip desek ki kapat şunu, ne olur? Biz şu öyle evleniyoruz, biz böyle nişan yapıyoruz, biz şöyle oluyoruz. Ne yapayım? Beni rahatsız etme, nerede ne yapıyorsan yap. Sonuçta hani özgürlüğün tanımı da bu değil mi? Benim ismim Özgür. Daha şey yapmayın bana. Ne diyeyim yani şimdi? Evet, bu videonun konusu galiba ve videonun tamamı böyle olacak. Çünkü çok teşekkür ederim. Sayın sokak sakinlerim, sayın komşularım. Çok teşekkür ediyorum. Sesinizi kesin ve bir daha ses çıkarmayın lütfen. Çünkü kafam şişiyor. Kafam şiştiği zaman rahat olamıyorum. Teşekkürler. Şimdi bunu 5 dakika içinde tekrar başlatacaksınız. Tekrar teşekkürler. Evet, hazır ses kesilmişken bir mutfağa gideceğim. Çünkü dün soğuk kahve hazırlamıştım. Ama tabii birkaç saati daha var. Yani saat bir de 11.30 şimdi içmek istemiyorum. Pek daha yeni çay içtim. Kahvenin yanında ne yiyebilirim? Şundan yiyeceğim. Kremalı çilek sandviç bisküvi veya şu da olabilir. Hoşbeş de olabilir. Dolapta, buzdolabında dondurma vardı. Dondurma bitmiş. Bu sanırım şey olacak. YouTube Hayatım boyunca yani şu son 2 yıldır, ya tabii gerisini söylemiyorum, gerisi apayrı bir konu. Ama şu son 2 yıldır çektiğim videolar boyunca YouTube videolarımın girişinin en uzun olduğu giriş sanırım bu olacak. Çünkü bu ilk sahneleri kesmeyeceğim, kırpmayacağım. Direkt böyle devam edeceğim. Hatta videoyu sadece bu bile yapabilirim. Çünkü ne bileyim bilmiyorum. Kafam yoruldu sadece ve şimdi kahve yapana kadar, yani kahve hazır olana kadar dedim ya saat 11.30, bir saat 1'e kadar falan gider Valheim oynarım. Valheim'da şöyle Minecraft veya The Forest oynayan varsa veya oynamış, duymuş, görmüş olan onun bir değişik versiyonu diyebiliriz. Ve şöyle bir şey oldu. Valheim'ı 45 saat oynadım Steam'de. 45 saat boyunca tek bir haritada oynadım. Yani tek bir şey dosyam var, save dosyam var. Ve tek bir dünya yarattım. Onun çevresinde de işte inşalar yaptım, inşaat yaptım, bilmem ne yaptım. Çiftliktir, bilmem nedir, bir şeydir. Ve dün oyun save alırken, yani oyun kendini kaydederken, otomatik kayıt yaparken bir anda bug'a girdi. Ve oyun yanıt vermiyor, geçti. Ondan sonra oyunu kapadım. Oyunu tekrar açtım, girdim. Karakterimin üzerindeki tüm eşyalar duruyor. Envanterim dolu. Ama şöyle bir şey var. Oyunun başladığı kısma gitmişim. Karakterim orada yani. Orada böyle duruyorum. Elimde balta var. Böyle bakıyorum etrafa. Sonra haritayı açtım. Tıkladım haritayı. Haritada gittiğim yerlerin hepsi açık. Kaydettiğim noktaların hepsi kayıtlı duruyor. Yani işte evim şuradaysa ev diye şurayı kaydediyorum mesela. Orası duruyor. Ama sonra yakınlarda bir yere gittim. Yakınlarda yaptığım bir evin oraya gittim. İlk önce ormanda ev yapmak için ne yaparsınız? Ormanı kesersiniz değil mi? Ağaçları vesaire. Bir gittim. Orman dolu. Yani ağaç dolu. Orman var. Biraz daha gittim evin oraya kadar. Ev yok. Yani şöyle bir şey. Yaptığım tüm her şey silinmiş. Sadece elimdeki envanterimdeki şeyler var. Zırhım var işte. Ne bileyim pelerin, kask, balta, kazma. 45 saatlik emeğim gitti. O kadar güzel Viking köylerim vardı. O kadar güzel Viking evlerim vardı ki. Gemim vardı, çiftliğim vardı, hayvanlarım vardı. Gitti hepsi. Çok güzel kurmuştum bir de. Hani iki tane adanın etrafında böyle iki tane ada var. Tamam mı? Ortasına köprü geçirdim böyle. Boğaz Köprüsü gibi. Köprüyü yapmak zamanımı aldı biraz. Çünkü oyun kolay inşa edilmiyor oyunda. Zamanınızı alıyor yani. 45 saat oynadım sonuçta ve oyunun yarısına falan geldim. Tabii ben zevkle ve yavaşça oynadığım için böyle. Yoksa oyun çabuk bitebilir. O ayrı bir şey. Ama 45 saat boyunca uğraştığınız bir şeyin yok olması çok şey koydu. Tabii 45 saat böyle çok şey olabilir. Az gibi gelebilir. Normal bir süre içerisinde hani 2 gün sonuçta 45 saat. Ama ben 45 saat boyunca o oyunu oynamışım. Yani 45 gün boyunca 1 saat oynamışım. Veya 20 gün boyunca ne bileyim 2 saat oynamışım. Hepsi gitti işte. Duyuyor musunuz acaba?
Öttürüyorlar yine. Ne var gene? Oğlum ne var gene? Ne var? Ha? Ne istiyorsun bakayım? Bak camı açıyoruz şimdi. Biraz dinliyoruz. Neyse bence anlatacaklarımı anlattım biraz. O yüzden kahve saati gelince görüşürüz diyelim. Çünkü gidip Valheim'da tekrardan o hani adadan bahsettim, köprü falan ya. Tekrardan oraya gideceğim. Odunları keseceğim. Tabii onları hani normal modda kesmeyeceğim. Oraya farklı bir ev yapacağım bu sefer ve tekrar devam edeceğim aynı yerden. Çünkü güzel bir yerdeydim. Çok eğlenceli bir oyun. Evet. Kahve saatinde <laughs> görüşürüz. Evet. Saat 1:30 oldu. Ne ara geçti anlamadım. Şöyle ışığı açıyorum. Şimdi kahveyi çıkarıyorum ama sizi nereye koyayım? Kahvem burada. Kavanozun içinde. Kahveyi böyle bir kavanoza koydum ki böyle 1 litre falan şu anda su. Şimdi geçen bunu çok sıkmıştım kapağını ve açamamıştım. Zor açılmıştı. Şimdi tak diye açıldı. Bunu tekrardan süzmem gerekiyor. Sonra başka bir yere dolduracağım tekrar. Sonra içeceğiz. Evet, boş kavanoz kalmamış. O yüzden böyle bir şey koyacağım. Şimdi kapağı açıyorum. Tekrar süzgeci koyuyorum buraya. Tam koyamıyorum aslında. Çünkü sığmıyor. Acaba nasıl yapacağım ben bunu şimdi? Dur bakalım. Evet. Bunun böyle durması lazım ama durmayacak. O yüzden biraz zor. Düşünmem gerekiyor. Düşündüm. Şöyle bir şey yaptım. Bunu böyle koydum buraya. Burada da kahve şeyi var. Bu çok güzel bir şey ya. Çok güzel çalışıyor bazen. Dur bakalım dökerken ne olacak. Şimdi bir kere bunu kavanozdan dökerken biraz üstüme dökeceğim. Üstüm beyaz ama. Dur bakalım. Deniyorum. Ha, oldu. Demek ki neymiş? Oluyormuş. Evet. Dibinde de zaten tekrar kahve kaldı. Ve şu kadar bir kahve aldı. 1 litre falan. Bunu tekrar çıkarıyorum buradan. Yıkarım şimdi ben bunu. Şimdi buradaki kahveyi ilk önce üstünü kapatalım şöyle de. Şöyle dursun. Durmalık o göstermedik. Bunu da koyayım yerine. Şimdi yapacağımız şeyler, birincisi kahve hazır. Bardak ve buz. Bardak olarak bunu kullanacağım. Buzlar da zaten her zaman hazır bekler böyle. Şimdi kahveyi dökeceğim ilk önce. Sonra buzu koyalım. Ya da buzu koyup kahveyi dökebilirim. Fark etmez.
İşte bu. Şöyle bir şey var. Bunun içinde 1 litre var demiştim. 1 litreden böyle 3-4 bardak çıkıyor. O yüzden bir kerelik yapıyorum. Gerçi bunu 3. yapışım şu an, çok yapmadım da. İşte sıcaklar geldiğinden beri yapıyorum. Tabi bunu böyle bir şey koymak yerine bir kavanoza koyarsanız daha iyi olur. Çünkü tam kapanmış olur. Şurada küçük bir boşluk var ama önemli değil. Bunu önceden akşamdan yapıyorum. Bir şey değil aslında. Filtre kahve koyuyorum böyle kaç gram olsun. Hadi 50 gram koyun. 100 gram da koyabilirsiniz 1 litre suya. Sonra 1 litre suyu üstüne döküyorum. Kapatıyorum. Koyuyorum dolaba. 24 saat geçiyor. Süzgeçten geçiriyorum ve hazır, bu kadar. Tadayım şimdi. Geçen sefer kahveyi 12 saat falan tutmuştum. Bu sefer 24 saat tuttum. Şimdi daha iyi olur bence. Oo, <laughs> oldu işte bu. Geçen sefer çünkü kahve tadı pek gelmemişti. Bir dahaki seferde de öyle yapmıştım. Böyle hemen kısa sürsün akşam içeyim diye. Bunu dünden hazırladım direkt. Şimdi kahvenin yanında yiyecek bir şey lazım. Bundan yiyeceğim. Tabii soğuk kahveyle de böyle kurabiyeler falan pek gitmiyor. Gerçi bu ne oluyor bu? Bisküvi oluyor, bisküvi. Bisküt. Bisküvi oluyor. Evet. Tekrar koydum sizi buraya. Bunu böyle alıyorum. Buzdolabına koyarım birazdan. Ben şu an size konuşuyorum. Siz beni görmüyorsunuz. Bu arada bu video biraz uzun olacak. Evet, akşamını da çekerim çünkü bilmiyorum. Biliyorum aslında. Seviyorum böyle kendimi kaydetmeyi. Evet, şimdi bunları koyalım. Kahvenin yanında bir şey yemeye çok bayılır mıyım? Değişiyor zaman zaman. Bazen çok seviyorum. Bazen gerek olmuyor. Duruma bağlı. Bir de kahveye bağlı. Hazır. Kahve soğumadan içmek istiyorum. Ay pardon, ne? Kahve ısınmadan. Hop. Hazır. Evet, şimdi kahve keyfi yaparken bir şeyler izleyeceğim. Onun yanında şu şeyi deneyeyim tekrar, bisküviti. Çünkü dün fındıklı veya fıstıklısını yemiştim. Bayağı şey yoğun. Ne diyecektim ben? Ben bazen şey gibi oluyorum videolarda. Hani evdeyim, rahat rahat konuşuyorum ya, arkadaşımla konuşur gibi konuşuyorum. Gerçi bir yandan bu sizin için de güzel. Bu arada şeyden bahsedecektim ben. Mezun oldum falan demiştim videonun başlarında falan. Onu şimdi bahsetmeyeyim bence. Çünkü ona ayrı bir video yapacağım demiştim ya. O videoyu yaparım. Ondan sonra orada zaten anlatacaklarımı anlatacağım. Ama şöyle bir şey söyleyeyim. 16 artı 1 yıl okudum. 16 sene normal okul. Bir sene mezuna kaldım. 17 sene. Hadi anaokulunda sayalım. 18 sene, 22 yaşındayım ben.
Bir anda Saul geliyor böyle önüme. Neyse, tekrardan ben keyif yapayım. Bu da biraz cringe ama. Evet, saat 7'ye 10 geçiyor şu anda. En son saat 2'de falandı galiba veya 1.30 bilmiyorum. Konuşmuştuk. Şu an bayağı zaman geçti. Ben ne yaptım şu an 5 saattir onu düşünmeye çalışıyorum. Ha, Valheim oynadım. Tuncay'la Dota girdim. Bir tur girip çıktık. Birazdan tekrar gireriz diye. Çünkü Dota çok yorucu bir oyun bir de. Şimdi biraz böyle kafam rahatladı. Çünkü oturma odasına geldim. Sessiz böyle oturuyorum sadece. Bir de yemek yemem lazım. Az önce bulgur pilavı yedim. Ondan sonra kahve yapacağım. Veya hamburger canım çekti aslında. Dışarıdan söylesem mi diye düşünüyorum ama artık o kadar fiyatlar o kadar saçma ki yani söyleyesim gelmiyor. Bir tane şu kadar şey yiyeceğim, bu kadar bir şey yiyeceğim diye 60, 80, 90, 100, 150, 200, 500 lira vermek istemiyorum. Ha, ton balığı da ne güzel oluyor. Ton balığını alıyorsunuz böyle. Yağını süzün. Açın ekmeğin arasını böyle. Koyun içine. Yiyin. Müthiş oluyor. Hatta şey alın. Bim'den sandviç ekmeği alın. Onun arasına koyun böyle. Bir tane ton balığı 3 tane sandviç ekmeğinin arasına sığıyor. Sonra onları yiyin. Ben seviyorum Bim'in sandviç ekmeğini. O yüzden güzel oluyor. O zaman ben bakayım tekrardan bir hamburger demiştim. Bakacağım fiyatlara. Eğer cidden böyle şey içime sinmezse almayacağım. Gideceğim bulgur pilavı veya balık yiyeceğim. Evet, fiyatlara bakıp geliyorum. Evet, böyle bir şey aldım. 70 lira. Geçen yaz, hatta 2 yaz önce bu kanala başladığımda, yani video atmaya başladığımda 20 lira falandı bunlar. 20-25, en fazla 30'du. Geçen sene de böyleydi. Bu sene 70. İyi, güzel. Ne diyelim. Ya aslında almayacaktım. Hani ama evde böyle kafa dinlerken bir de şey, hani çok yemediğim için dışarıda da pek yemek. Böyle bir şey yapmak istedim. Ne bileyim, oturacağım böyle bir yere ve bir şey izlerken öyle şeyleri yiyeceğim yani. Hamburger olsun, patates olsun, bilmem ne acılı kanat olsun, onları istiyorum. KFC güzel hani. O yüzden. Canım çekiyor bazen. O yüzden parasını düşünmeden gömeceğim gelince. Yine de düşünüyorsun tabii 70 lira bu. Ama tabii şöyle bir şey var. Şu an 70 lirayla ne yapabildiğini düşününce de he oluyorsun. Okey oluyorsun. Şimdi ben 22 yaşındayım ya. Bundan 5 sene önce mesela böyle 5 liraya 10 liraya menü alıp yerdim. Dışarıda, evde, neredeyse hiç fark etmez. Bu kadar uygundu. Şu an biraz fazla geliyor. Yani insanın kulağına fazla geliyor. O yüzden insanın morali bozuluyor. Ama neyse. 40 dakika içinde gelecekmiş. 40 dakika sonra görüşürüz. Yemeğim geldi. Şimdi onu açıyorum. Bakalım neler var içinde. Bakınca bu yani. Bir de soslar var. Bu. Tabii ki içini açmadan bir şey demeyeceğim şimdi. Tabii ben bilerek aldım. O ayrı bir şey. Ama size de göstereyim. Evet, bir tane burgerimiz var.
Buradaki patatesleri döküyorum. Patatesler, soğan halkası, bir de bu kemiksiz olanlardan. En güzelleri de bu oluyor zaten. Hatta yiyeyim şöyle. Mis. Bir de şöyle bir şey var, şimdi göstereceğim. Bakın. Müzede bir gece var şu an, onu izleyeceğim. Şöyle bir şey müzede bir geceyle alakalı. Aa, bunu da küçültmüşler. Bu normalde 1 litre geliyor. Müzede bir geceyle ilgili çocukken en sevdiğim filmlerden biriydi. Defalarca kez izledim. Oyuncakları vardı. Hatta bulabilirsem şuraya koyayım. Bundan vardı. Tam da filmde onun sahnesi var. Saat 8:20. Ama üzüldüm bunun 1 litre gelmemesine. Ama eskiden 1 litre geliyordu bunlar. Oh, şimdi gömeceğim. Burger'da da sanırım tavuk var. Bir bakayım, yanlış hatırlıyor olabilirim. Aynen. Nugget var bunda da. Şimdi bunları gömüyorum ve sonra burada <laughs> yatarak müzede bir gece izliyorum. Neyse ben gömüleyim. Evet, gömüleyim yani. Bir de müzede bir gece. Ve bitti. Doydum da. Yani full doymadım ama bitti. Tabii bir tane daha olsa yerdim. Çok iyi yerdim. Geçen sene veya geçen seneden önceki sene. 2020'de mi ne? Almıştım Popeyes'tan veya KFC, bilmiyorum, hatırlayamadım tam. İkisinden biri. Gece boyunca yedim. O kadar çok doyurdu ki beni, şişirdi ki gece boyunca yemiştim. O güzeldi bayağı. Sürekli bir şey yiyordum. Sürekli bir tane yiyip bırakıyordum. Bir tane yiyip bırakıyordum. Öyle bir günümdü. Garip bir gündü ama. Evet, şimdi mayıştım biraz. Şimdi burada böyle tekrardan <laughs> saat 9:30 falan. Şimdi Tuncay'la Dota girmeye karar verdik. O yüzden tekrardan kahvemi çıkarıp kahve koyacağım kendime. Sonuçta şu an ben bir günümü kaydediyorum. O yüzden baştan sona ne yaptıysam onu göstermeye çalışıyorum. Bir buz. İki buz. Oh, elimden kaydı. Üçüncü buz ve tekrardan kahvemi koyuyorum. Şu buzların çarar sesi çok güzel bir şey. Evet, kahve bu kadar daha kaldı. Bu da 1,5 bardak falandır. Daha çıkmaz ama. Günaydın. Akşam Dota girmiştik ve ondan sonra Dota beni yordu ve bir yere yığılıp kaldım. Video çekmeyi unuttum, videoyu bitirmeyi unuttum daha doğrusu çünkü günüm bitmişti. Şu an sabah ve yumurta yapıyorum. O zaman videoyu kapatıyorum. Dota'da da bir el kazandık, bir el kaybettik. İkisi de uzun sürdü. Yani yorgundum bayağı. Öyle yani. Şimdi salamlı yumurta yiyeceğim. Sonra bu videoyu editlerim. Siz de salı günü izlersiniz. O zaman kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. <laughs> Şu an çok şeyim böyle. O yeni falan uyandım zaten. Saat 8 falan. Neyse. Görüşmek üzere.